Depresyon hayatı derinden etkileyen bir hastalıktır. En önemli özelliği ise isteksizliktir. İsteksizlikte olan bir insan işe gitmek istemez, okuluna gitmek istemez. Hayattaki başarısı, hayattaki kazanımlarını yavaş yavaş kaybetmeye başlar. Çoğunlukla alıngan olurlar ve sinirli olurlar. Trafikte sıkça kavga ederler, arkadaşlarla kavga ederler, görüşmek istemezler. Çoğunlukla kalabalıklardan uzaklaşmaya başlarlar. Depresyondaki kişiler alkol ve maddeye doğru bir eğilimde gösterebilmektedirler. Bu durum için bir çıkış kapısı olarak gördükleri alkol madde kullanımı bir süre sonra onların esiri durumuna gelmelerine neden olabilmektedir. Depresyondaki kişilerin bu kavgacı tutumları nedeniyle bir süre sonra çevresindekiler depresyonda olduğunu fark etseler bile o kişilere yardım edememektedirler. Çünkü çoğunlukla yardımı reddetmektedirler. Yine depresyon insanda yaşamına son vermekle ilgili düşünceleri doğurabilir. Yani intihar düşüncelerini. İntihar düşüncesi olan kişileri bazen yatırarak bile tedavi etmek durumunda kalıyoruz. Eğer bu tip davranış bozuklukları olan kişilerle beraber yaşıyorsanız ya da sizde bu tip davranış bozuklukları varsa lütfen bir psikiyatriste başvurun.